Kaburga dolması Mardin'de nasıl yapılacağını size gösteriyorum. Öncelikle kuş üzümü. Bu da toz biber. Biber. Azıcık. Şöyle gördüğünüz gibi içini daha önceden hazırladığımız için şöyle dolduruyorum. Evet.
Mardin Mustafa da oyuncudur.
Bu da iğnemiz. Mardin iğnesi de diyelim buna. Her şeyimiz Mardin'den. Ete bak ete. Gördün mü et? Hop. Ah.
Sularla kaynıyor. Yarım saate kadar hazırlanıyor.
Oo.
Hızlı atıyoruz abi.
Kaburga dolmamız fırında çıktı. Şimdi kaburga dolmamızı test ediyoruz. Mardin usulü kaburga dolması. Of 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 bak. Evet, kaburga dolmasını fırında çıktı. Şimdi kaburga dolması dediğimizde ne akla gelir? Lezzet akla gelir. Mardin'e geldiğinizde kaburga dolmasını yemeden giden bir insan, mesela gezmeye geldiğiniz zaman ben o gezmeden saymıyorum.
Şu anda kaburgamız hazır.
Kaburga dolması bir kere Mardin'e gelip kaburga dolması tatanlar telefon numaramızı alıyor. Gerek yurt dışında olsun gerek il dışında olsun sipariş verip biz gönderiyoruz. İnan ki lezzetine bir kişi lezzetine kavuştuğu zaman o lezzetini unutmaz. Diyarbakır sunumu ayrı bir sunum oluyor. Mardin'in sunumu ayrı bir sunum oluyor. Mardin gördüğünüz gibi aşamalardan geçe geçe yapılır. Şimdi kaburga dolmasını dediğimiz zaman ben kaburga dolmasını gidip Diyarbakır'da yemek isterim. Diyarbakır'dakilerini de Mardin'de misafir etmek isterim. Kaburga dolması gerçekten Mardin'indir.
Hadi afiyet olsun.
Çok güzel.
Daha duymuştuk, özellikle kaburga dolması yemek için buralara kadar geldik. Antalya'dan buralara kadar geldik ve gayet memnun kaldık. Gayet gerçekten güzeldi, hoşumuza gitti, tavsiye ederiz. Kesinlikle tavsiye ederiz.
Kaburga dolması Mardin'in evde yetişen, yani evde pişirilen bir yemek kültürü. Daha önce eski zamandan gelen, atalarımızdan gelen bir yemek kültürü. Yapılış şekli zaten bildiğimiz gibi kaburga, kuzunun sağ kaburga tarafından alıyoruz. Sağ kaburga tarafının kol altından belirli bir açıda kesip ortalama bir kaburgaya 1 kilo kuzu eti olacak şekilde hafif yağlı, bir de içerisine pirinç olacak şekilde baharatlar, Mardin'in baharatlarını özellikle seçiyoruz. Karabiberinden, işte kişnişinden, yeni baharından, maydanozundan, bademinden, Mardin'de yetişen bademinden yapıyoruz. Ve ön iç hazırlık yapıyoruz. İç hazırlığı hiçbir şekilde pişirmiyoruz. Ön pişirme yapmıyoruz. Kaburganın içerisine koyuyoruz. Kaburgayı da ön pişirme yöntemiyle alazlama yapıyoruz dikildikten sonra. Alazladıktan sonra tabii ki ev yemeği olduğu için tencerede haşlıyoruz. En son odun fırınına ön fırında pişirme yapıyoruz. Yani diyelim ki alazlama yönteminden sonra tencerede haşlama yöntemi yapıyoruz. Haşlama yönteminden sonra da fırında üstünü kurutma yöntemi uyguluyoruz. Yani daha doğrusu kıtır bırakıyoruz.
Etler kemiğinden ayrılıyor. Of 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 of.
Bu yemekler genelde misafir geldiğinde, hani günümüz yemekler olarak değil de bayramda misafir geldiğinde bizim olmazsa olmaz yemeklerimizden biri. Mardin dediğimizde zaten akla gelen yemeklerden biri kaburga dolması oluyor. Tabii ki daha farklı yemeklerimiz ve geniş bir mutfağımız var. Fakat kaburga dolması Mardin için en iyi yemeklerden biri de diyebilirim. Ve zahmetli, 4,5 saat sürüyor, kısık ateşte pişiyor. Birden fazla pişirme yöntemine maruz kaldığı için yaklaşık 5 saatte hazır oluyor bu yemek. Ve uğraşan kişiler için de gerçekten zahmetli ama zahmetine değecek lezzette. Yani bayağı bir eski bir yemek. Yani Mardin'i bildik bileli bu yemek var. Yani bir misafirliğe gittiğimizde söz bahis kaburga dolması yemeye gidiyoruz derdik yani.
Biz daha önce başladık yapmaya daha doğrusu. Diyarbakır tabii ki kendince bu menüyü yapmış. Bölgede birbirine yakın olduğu için birbirimizden aldığımız bazı reçeteler olabilir. Ama işin aslına bakarsanız Mardin kaburga dolmasıyla daha eski bir durumda. Yani daha önceden yani biz daha önce başladık biz kaburga dolması. Biz atalarımızdan aldık bu mesleği. Yani Mardin'in ilk çıkış tarihi Mardin diyebilirim. Yani yani kaburga dolmasının oluşumu Mardin'de. Yani ilk coğrafi işaretini Mardin'den aldığını biliyoruz.
Mardin'le özdeşmiş bir yemek. Bir de yurt dışından da Türkiye'nin yemeğinden de talepli.
Mardin'le özdeşmiş bir yemek, yurt dışına gelen insanların da talep ettiği bir yemek, merak ettiği bir yemek.